Merhaba.
Aa merhaba.
Bulabildiniz mi?
Neyi bulabildim mi?
Ee, Ateş Hoca'yı.
Ha, evet. <laughs> Evet evet bulduk. Hı hı.
Memnun oldum. Sevindim.
Ben de çok sevindim.
Ee, karşılaştığımıza da sevindim tekrar.
Ben de karşılaştığımıza sevindim. Hatta boş zamanınız olursa belki daha uzun konuşuruz. Ne dersiniz?
Çok iyi olur derim. <laughs> Görüşmek üzere o zaman.
Görüşmek üzere. Ellerini ovuşturuyor. Demek ki hareketlerini kontrol edemiyor. Sesi titredi ve gözü seyirdi. Dudaklarını yaladı, kesin ağız kuruluğu var. Ve bağlamdan kopuk kopuk sorular sordu. Ya hocaya gerçekten takıntılı ya da belleği ara ara kısa devre yapıyor. Kesinlikle primer psikoz hastası.
Merhaba.
Aa merhaba.
Sorabilir miyim? Ne yapıyorsunuz acaba?
Enfeksiyonlara neden olan on farklı sebep arıyoruz şu an.
Kim istedi bunu sizden?
Hekimoğlu tabii ki.
Ha, tabii ki zaten.
Hı hı.
Ee, vallahi enfeksiyonları bilmem ama onun elinden çay içmeyin. Ha. Ha?
Ne haber Orhan?
İyiyim. Sen nasılsın?
İşte. Yani ne yapıyorlarmış burada?
Enfeksiyona sebep olabilecek on şey arıyorlarmış. <laughs>
Birine mi bakıyorsun? Orhan, birine mi bakıyorsun?
Ha. Hayır.
İyice şaşırdı gerçekten. Yani bana inat yapıyor sanki.
Hmm. Ama şikayetçi görünmüyorlar.
Ya bunca kalifiye insanı kullandığı işe bakar mısın lütfen?
Hı hı.
Laboratuvarlarda ne yapıyorlar peki şimdi bunlar? O abuk sabuk testleri bu yüzden mi yapıyorlar?
Herhalde, herhalde, herhalde.
Ay. Neyse, ne yalan söyleyeyim, ben de arkamdan iş çeviriyorlar sanmıştım.
Hmm.
Sen birine bakmadığına emin misin Orhan?
Hayır ya, hayır. Aa, ne alakası var ya?
Peki, görüşürüz.
Merhaba.
Aa, merhaba.
Dün için teşekkür edememiştim size.
Dün için?
Hekimoğlu'nu bulmama yardım ettiniz ya, hatırlamadınız mı beni?
E, yok, hayır. Tabii ki hatırlıyorum sizi ama... E, yani konuştuğumuzu da hatırlıyorum bir taraftan.
Çok yoğunsunuz tabii, beni bu yoğunlukta hatırlamamanız normal ama bozulmadım, merak etmeyin.
Hayır, hayır. Sizi unutmam mümkün değil. <laughs> Ha.
Hiç evlendiniz mi? Ya daha doğrusu şu an evli misiniz?
Şu an bekarım.
İyi bari. <laughs>
Siz?
Ben de bekarım.
Güzel.
Sizi gördüğüme çok memnun oldum.
Ben de.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Unutkanlık başlamış. El ovuşturması, sürekli saç düzeltme. Sifilize bağlı dermatolojik semptomlar bunlar. Renksi bulaşıcı. Evli olmaması iyi. Ama partnerini muhakkak uyarmamız gerekiyor. Durum bayağı ciddi.
Buyurun.
Merhaba. Girebilir miyim?
Tabii, bu, aa, tabii buyurun, ne demek.
Ya nasılsınız diye merak ettim. İyi misiniz?
Teşekkür ederim. İyiyim gayet. Hala bekarım.
Anlamadım.
Ee, bekarım hala.
<laughs>
E şey yani espri olarak şak, yani şaka yapmaya çalıştım ama olmadı <laughs> galiba. Size çok özür dilerim. Yanlış anlamadınız değil mi?
Yok tabii tabii ben anlamadım.
Yani be, bekarım derken şey değil yani.
Ha.
Şaka.
Peki bugün nasılsınız? Daha iyi misiniz?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sizi gördüm daha iyi oldum.
Ben de aynı şekilde. Sizi ne zaman görsem hep yalnızsınız. Yalnız olmayı seviyor musunuz?
Yani evet. Yalnızlığı severim. Ama tabii tepemde dolaşan bir gölge var. Malum.
Değil mi?
<laughs> Çok mümkün olmuyor.
<laughs> Peki çok mu yoğunsunuz?
Yoğunum evet. Bütün bölüm.
Hiç boş vaktiniz yok mu?
Yani yoğunum. Yoğunum. Ama yani çok da meşgul değilim o kadar. Yani bir e, çok yoğunum ama çok, o kadar da meşgul değilim. İşin dışında kendime vakit ay-
Ya yoğun musunuz, değil misiniz? Ben onu merak ettim.
Kesinlikle yoğun değilim.
Değilsiniz. E, siz o zaman yoğun değilsiniz, yorgun da değilsiniz bence.
<laughs> Değilim.
<laughs>
Ee, yorgun değil. Yani niye sorduğunuza bağlı açıkçası.
Yani e, niye soruyor olabilirim ki?
Yani benim aklımda e, bir, bir fikir var ama tam da emin olamadım. Oturmaz mısınız? Bir kahve söyleyeyim.
Ay yok, ben hiç oturmayayım çünkü halletmem gereken işler var. Başka zaman belki yine şey yaparız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Genel olarak heyecanlıydı. Titreyen ellerini saklamaya çalıştı. Kendisi de dolaşan bir gölgeden bahsetti. Kafası karışıktı. Net cevaplar veremedi. Hmm, dezoryantasyon psikosun önemli bir belirtisidir. Açık açık konuşamayan, şüphecilik, ketumluk arasında gidip gelen birisi. Yani.
Buyurun.
Merhabalar. Bölmüyorum değil mi?
Hayır, kesinlikle hayır.
Oturabilir miyim?
Ee, tabii tabii. Kahveyi söylüyorum.
Aa yok, hiç söylemeyin, bana dokunuyor zaten.
Tamam, peki. Tamam. Yanlış bir reçete yazmışım. Onu düzeltmeye çalışıyorum ben de.
Öyle mi?
Evet.
Bu hatalar sık sık oluyor sanki.
Nasıl? Anlamadım, pardon.
Bu hataları sık sık yapıyormuşsunuz gibi geldi bana.
Hayır. Yani bilmiyorum. Hayır. Bu...
Hocam çayınızı getirdim.
Ha. Uzun.
Ay yok, ben almayayım, dokunuyor bana.
Buyurun hocam. Hocam bu bebeğin e, oyuncağı da Aysel hemşirenin dolabında kalmış. Ben de size getireyim dedim. Buyurun hocam.
Tamam, teşekkür ederim.
Bebeğiniz mi var?
Bebeğim mi? Be, be, e, hayır, hayır, hayır.
Bebeğiniz?
Benim mi bebeğim mi var?
Evet.
Hayır, hayır, hayır. E, bebe, e, benim köpeğimin adı bebeğim.
İyi bari. <laughs>
Hocam başka bir emriniz var mıdır?
Estağfurullah, teşekkür ederiz. Yani aslında çok fazla öyle bir hata olduğu yok. Evet.
Ürende
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.